Çocuklar ne yapıyorsunuz? Niye canınız sıkkın? Hiçbir şey yapamıyoruz ki. Çok sıkılıyoruz. Aa Neden? Bir oyun bulamadınız mı? Oyun da bulamadık. Yalnız pamuk şeker çekimedi. O zaman ben size bir sürpriz yapayım mı? Aa, Bakın. Burada <laughs> <ayına. gülüyor> pamuk şeker. <laughs> Elif bak pamuk şeker. Hadi gel. Bir tanesini sen al. Bir tanesini seçile. Hangisini istiyorsun? Bir tanesini Öykü. Aa. Arda'ya yok. Çocuklar ne yapacağız? Arda sana almamışım. <laughs> e, ne yapacağız? Yok ama 3 tane almışım ben. O zaman o benim olsun. Hayır. Ama onu Öykü'ye verdim. Ben benim olsun. Hayır ya. Hayır, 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 hayır. Arda. Ne Öykü, <laughs> Öykü. Aa, aldı elinden. Hayır ben. Arda yapma. Eyvah eyvah kanka çıkacak. Ama Arda sana yapıyorsam. almamışız. Ne yapacağız? Öykü şimdi bulacağım bir tane daha. Arda ama ben onu Öykü'ye almıştım. Sana, seni unutmuşum Arda'cığım. Ben senin burada olduğunu. Efendim Elif almışım. Ben seni unuttum. Ne yapacağız? Hadi ver onu sen. Öykü'ye verelim. Paylaşırsınız. Tamam mı? Ama Arda da çok mutsuz oldu. Öykü de. Ne yapsak acaba? Eyvah eyvah. Bu çocukları mutlu edelim derken iyice mutsuz oldular. Efendim Elif. Tamam açacağım anneciğim. Ama bak Arda küstü. Gel gel Arda ne yapalım? Sen yeşil seviyor muydun? Onun olsun bana bir tane daha. Ama sana... Ama ben almadım başka. Ne yapacağız? Öykü şimdi sana versem Arda mutsuz olacak. Arda'ya versem sen mutsuz olacaksın. Ne yapacağız kızım? Eyvah eyvah niye böyle oldu? Seçil hadi sen iyisin gene. Senin var sen mutlusun. Evet, Aç ben... bari sen ye. Ne yapacağız? Size paylaştırayım mı ben? Hayır, ben bütün istiyorum. E sen sana paylaştırayım mı Öykü seninkini? Hayır teşekkür. Sen de mi bütün istiyorsun? Evet. Ha? Ay ne yapacağız? Sen al bakalım, şunu da bir çö çözümünü bulacağız artık. Eyvah eyvah, bu niye böyle oldu? Arda tamam, dur dur bekle. Tamam tamam Arda, ben sana şaka yaptım, sana da almıştım bak. Yes. <laughs> Hadi bakalım mutlu oldun mu? Siz mutlu oldunuz mu? Evet. Afiyet olsun o zaman size. Hadi güzel güzel. Artık mutlu mutlu oynarsınız tamam mı çocuklar? Evet. Efendim bak Elif de kopartmış yiyor bile. Hadi bakalım afiyet olsun size. Hadi güzel güzel oynayın tamam mı? Hadi görüşürüz. Tekrar mı çıkacaksın? Ama dikkatli ol tamam mı? Bak az önce düşüyordunuz balonla beraber. Hadi. Hadi o küçük kaydıraktan kayabilirsin Elif. Geri geri mi iniyorsun? Ne yapıyorsun Elif? İnanmıyorum sana. Hadi. Daha canlı. Bak balona takıldı Elif. Patlayacak ama dikkat et. Kurtar onu. Evet aferin sana. Devam et. O basamakları da çık. Ben de arkandayım. Aferin sana. Efendim. Evet parka geldik. Uçan balonu kaydırıyoruz şu an kaydıraklarda. Efendim. <laughs> dur dur. Gel. Öpeyim. Oh. Bakın. Bu maviden kayabilirsin istersen. Tamam ben bıraktım. Bıraktım lan balonunu. Hadi dikkatli dikkatli tamam mı? Yavaş yavaş ama. Aferin. Birinci basamağa indin devam et. O zaman siz oyununuza devam edin Elif. <laughs> Takıldın mı? Hadi bir bay bay yap bize Elif. Ama biz buradayız. arkadaşlarım burada. Elif hadi bay bay. Bay bay. Fazla geçtin kaymaktan. Fazla geçtin. Hadi çık bakalım. Çık anneciğim hadi. Koluna bağladık ya uçmaz artık bu. Ama seni uçuracak. Baksana nasıl rüzgar var. Hadi. İki basamak çıktın hadi üçüncüyü hadi devam et. Uçmaz anneciğim bırak sen onu tutun. Düşmesen. sen. Aferin sana. Hangi kaydıraktan kayacaksın? Dur ben de geleyim seninle. Hadi bakalım. Orada yeşilden mi kayacaksın? Çık hadi. Çık. Aferin sana. Çık. Çık yavrum. Aferin. Ay dur. Balon takıldı. Efendim. Hadi bakalım. Al. Ben aşağıdan bekliyorum seni. Gel. Gel bakalım. Hadi kayı. Hayır hayır düşersin tekrar oraya gitme. Gel. Aferin gel. Efendim. Gel. Aferin gel. Hadi kay. Efendim. Barka geldik. Evet. Hadi kay bakalım görelim sizi. Aferin. Aferin. Hadi bakalım. Elif dikkat et uçacak ama bak balonun. Oradan mı çıkacaksın? yardım edeyim mi sana? Hayır hayır açmayacağım. Açarsam uçar. Bak az önce uçuyordu. Baksana rüzgar da nasıl götürüyor onu. Vallahi bir uçarsa gider. Uçar gider yakalayamayız. Tamam yapmıyorum bıraktım ben. Ama dikkat et tamam mı? Düşme. Hadi bakalım. Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi sana? Salıncağa binecek misin? Dikkat et ama Elif uçar. Hayır hayır oradan çıkma merdivenlerden çık. Balonunu uçurmama tamam mı? Dikkat et patlatacaksın. Gel. Bak merdivenler var orada. Hadi merdivenlerden çık. <laughs> Rüzgardan dolaştı. Hadi bakalım. Gel. Bak nasıl rüzgar var. Uçuracak bu balonunu. Dikkat et. Seni de uçuracak bu balon. Hadi tut. Çık bakalım merdivenlerden. Tut şöyle. Tut anneciğim tut. tut. Hadi çık bakalım. Çık hadi. Kaydıraklardan kay uçan balonunla. Hadi anneciğim. Hadi bak orada mavi kaydırak var, yeşil kaydırak var, sarı kaydırak var. Ama rüzgardan balon seni uçuracak. Elif. Aman Allah'ım. Hadi bakalım.